On Medya'dan herkese keyifli akşamlar diliyorum. Ben Saye Yılmaz. Türkiye gündemine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Dolayısıyla e, öncelikle annem Fatma Yılmaz'ın ve dünyadaki bütün kadınların gününü kutluyorum. Konuklarımız merkez stüdyomuzda sosyal güvenlik uzmanımız Sayın Ali Tümtürk var. Ankara'dan hukukçu Sayın Mehmet Ener, İzmir'den gazeteci arkadaşımız Sayın Erdal Erek bizimle olacak. Öncelikle Londra'ya bağlanacağız. On Medya Londra temsilcimiz Sayın İsma- İsmail Karakaş ile birlikte olacağız. Sayın Karakaş, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Saye Hanım.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.
Şahane bir manzarayla karşılaştınız bizi.
Evet, Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Sizin nezdinizde tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Ve programımıza başlayalım.
Evet.
Ee, ben programın içeriğindeki başlıkları vereceğim. Ardından Londra manzarası eşliğinde haber detaylarımızı sizler ve izleyicilerimiz için sunuyor olacağım.
Buyurun efendim.
Evet Saye Hanım, İngiltere'de son yirmi dört saatte neler oldu? Onunla ilgili bilgi aktarıyor olacağız. Ve İngiltere'de dokuz numara krizi diye bir e, tabir var. Şu anda o yaşanıyor. Onunla ilgili bilgi aktarıyor olacağım. Ardından İngiltere hükümetinin zam teklifini yetersiz bulan önemli sayıda hemşire iş bırakabilir. İngiltere'de mezun olan yabancı öğrenciler çalışmak için iki yıl daha kalabilecek. Dünya Kadınlar Günü nasıl ortaya çıktı? Bununla ilgili kısa bir analizimiz olacak. sekiz Mart'ın tarihçesi. Dünyada kaç ülke kadınlara eşit ekonomi haklar veriyor ve Türkiye kaçıncı sırada olacak? Dolayısıyla bunları aktarıyor olacağım. Ayrıca S M A bir tipi hastalarımız için çok önemli bir haber var. Onunla ilgili bilgi veriyor olacağım. İngiltere S M A bir tipi hastalığının tedavisinin, gen tedavi ilacının kullanımını bir nebze de olsa kabullendi. Bununla ilgili bir detay, detay haberimiz var. Bu da S M A hastalarına bir müjdeli haber olacak şeklinde. Evet, sekiz Mart iki bin yirmi bir İngiltere'de son yirmi dört saatte altmış beş can kaybı haberi geldi ve İngiltere Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada koronavirüs salgınında son yirmi dört saatte altmış beş kişinin hayatını kaybettiği, toplam can kaybının ise yüz yirmi dört bin beş yüz altmış altıya yükseldiği belirtiliyor Saye Hanım. Ülkede son yirmi dört saat içinde dört bin yedi yüz on iki vakanın tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı dört milyon iki yüz yirmi üç bin iki yüz otuz ikiye yükseldi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan aşı verilerine göre yirmi iki milyon üç, yirmi iki milyon yirmi iki nokta üç milyon kişinin Covid on dokuza karşı aşılandığı, bir nokta bir milyon kişinin ise aşısının her iki dozunun da uygulandığı haberleri geldi. Bu da e, yine başka bir sevindirici haber. E, şimdi İngiltere'nin e, diğer gündemine ilişkin olarak da İngiltere S M A hastalığının tedavisinin dünyada en pahalı ilacı Zolgensma'yı kullanacak şeklinde bir haber geldi. Ulusal Sağlık N H S e, bu yıl bebekler ve küçük çocuklarda görülen nadir ama ölümcül bir hastalık olan spinal müsküler atrofi S M A tedavisinin ilk kez dünyanın en pahalı ilacı Zolgensma'yı kullanmaya hazırlanıyor ve bir dozu yaklaşık iki buçuk milyon dolara mal olacak. Zolgensma merkezi sinir sisteminin bozmak suretiyle kasları zayıflatan ve giderek hareket edemez hale getiren genetik bir hastalık biliyorsunuz. Bununla ilgili tek dozu verilen ve hastalığa yol açan hatalı S M N bir geninin yerini alan bu ilaçtan İngiltere'ye her yıl seksen civarında çocuğun faydalanabileceği açıklandı. İlacın içindeki maddelerin hastalığa yol açan bozuk geni tamir ediyor ve kas hareketliliğini ve sinir sisteminin sağlık, e, sağlığı için şart olan proteinleri de içeriyor. E, biliyorsunuz ki biz bununla ilgili e, daha önce yayınlar yapmıştık sizinle. Ve S M A bir tipinin hastalığın daha ağır versiyonu olan dünyaya gelen bebeklerin genellikle en fazla iki yıl yaşayabiliyorlardı.
Evet, evet.
Bir dozu yaklaşık iki buçuk milyon dolara mal olan Zolgensma merkezi sinir sistemini bozmak suretiyle kasları zayıflatan ve giderek hareket edemez hale getiren bir genetik rahatsızlıktı. İngiltere Sağlık Bakanlığı tarafından bu yıl bu zalim hastalığa yakalanmış çocuklar ve ailelerinin hayatlarını değiştirecek bir gelişme diyerek duyurdu bunu. Vergi mükelleflerine karşı da e, haksızlık olmayacak indirimli bir fiyat üzerinde anlaşma sağlamak ve e, büyük bir e, pazarlık içerisine girdiklerini belirttiler yetkililer. İlaçların e, İngiltere Sağlık Hizmetleri'nin Zolgensma için aldığı indirim fiyatı gizli tutuluyor şu an için. Ama bunun büyük bir indirim olduğu söyleniyor. Yine N H S tarafından uygulanacak en pahalı tedavi olacak ve biz de bunu e, dünya çapında her yıl altmış bin çocuğa uygulandığını biliyoruz. E, bunun e, İngiltere tarafından e, nasıl uygulanacağını takipçisi olacağız ve aktaracağız. Zolgensma Türkiye'de halen Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından onaylanmış değil ama İngiltere bunu onaylamış olarak gözüküyor. Bu da e, sevindirici bir haber oldu bu hastalığı bekleyen çocuklar için. Geçelim diğer bir hast- e, haberimize.
Peki Karakaş, Sayın Karakaş, e, bizim bir Metehan bebeğimiz vardı. Onun durumunu da öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Onun son durumu nasıldır?
Tabii ki.
Metehan Bebek'le ilgili çok sevindirici haber var. Metehan Bebek vize işlemlerini, resmi evrak işlemlerini tamamladı. Önümüzdeki günlerde e, Amerika yolcusu olacak. Boston'da tedaviye başlanacak ve inşallah sevindirici haberleri almaya devam ediyor olacak.
Evet.
E, Metehan Bebek gibi olan diğer çocuklara da yardım kampanyası düzenlemeye devam ediyorlar. E, bazı gönüllüler İngiltere'de veya diğer, dünyanın çeşitli yerlerinde. Bununla ilgili de zaman zaman duyuruları yapıyor olacağız. Ben şimdi diğer e, haber detaylarına geçiyor olacağım. E, dokuz numara krizi var sırada. Onu aktaracağım ve İngiltere manzarası eşliğinde bu haberi sunmak istiyorum sizlere, izleyicilerimize. dokuz numara krizi diye adlandırılan bir kriz oluştu İngiltere'de. İngiltere'nin başkenti Londra'da Downing sokağında bulunan on numaralı Başbakanlık konutunun yanında bulunan dokuz numaralı basın ofisinin iki nokta altı milyon sterlinden fazla tutan restorasyon maliyeti ülkede krize yol açtı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson hükümeti başkent Londra'daki Downing sokağında bulunan on numaralı başkanlık konutunun yanı başında yer alan dokuz numaralı basın ofisinin restore etme kararı aldı. Restorasyon maliyetinin iki nokta altı milyon sterlinden fazla olduğu, basın ofisinin benzerliğinin Amerika Birleşik Devletleri Sarayı olan Beyaz Saray'daki basın ofisine benzediği ifade edildi. İngiliz basınında yer alan habere göre Downing Sokağı numara dokuzda Beyaz Saray benzeri basın bilgilendirme merkezinin restorasyonu için iki nokta altı milyon sterlinden fazla para harcandığı ifade edildi. Muhalefetteki İşçi Partisi'nin Ulusal Sağlık Hizmeti e, N H S çalışanlar için önerilen yüzde bir maaş zammı göz önünde bulundurulduğunda Başbakan Boris Johnson'ın utançla başını eğmesi gerektiğini ifade edildi. Muhalefet gösterişli projeler için harcanan iki nokta altı milyon sterlinlik maliyet nedeniyle Başbakan Boris Johnson'ın önceliklerini sorguladıklarını ifade etti. Basın merkezi olarak kullanılacak bu merkez ve hükümetin televizyonda yayınlanacak bilgilendirme toplantıları düzenlemeyi planladığı duyurusuyla ülkenin başkenti Londra'daki Başbakanlık konutunun bulunduğu Downing sokağında numara dokuzda geçen yıl kapsamlı bir tadilat başlatılmıştı ve burası press ofis olarak kullanıldı. Burada K D V hariç olmak üzere iki milyon altı yüz yedi bin yedi yüz altmış yedi sterlinlik bir açıklama oldu. Kamu yararı gözetiliyor, kamu yararı savunması yapılıyor. Muhalefetin de gündeminde bu e, olay ve muhalefet milletvekillerinin hükümetin koronavirüs salgını sırasında yaşadıkları eşik görülmemiş baskıya rağmen N H S çalışanlarına yüzde bir zammı önerisini eleştirmek için miktarı değerlendirdi. Biliyorsunuz ki yine e, aynı şekilde e, İngiltere'de şu anda N H S çalışanları, hemşirelerin bir protestosu vardı Sayan'ın.
Siz dinliyorum. Evet.
Onunla ilgili de Yine e, İngiltere karışmış durumda. Yani bir yandan e, basın ofisine harcanan paralar ve diğer taraftan da sağlık çalışanlarına verilmeyen zamlarla ilgili şu anda İngiliz basını e, bir hayli hareketli günler geçiriyor. İngiltere'de hükümetin zam teklifini yetersiz bulan önemli sayıda hemşire iş bırakabilir. İngiltere'de hükümetin sağlık çalışanlarına yüzde birlik zam teklifini yetersiz bulan birçok hemşire B B C'ye konuştu ve e, bu e, zammın, yani yüzde birlik zam teklifini eleştirenler oldu. Dolayısıyla e, hemşireler e, yakında grevebilir. Kentin e, çeşitli hastanelerinde çalışan hemşirelerin bu e, zam beklentileri eğer karşılanmazsa İngiltere'de e, bir e, hemşire krizi olacak. Bununla ilgili de e, önümüzdeki günlerde bizler de takip ediyor olacağız. E, bakalım neler olacak. E, diğer bir konu da yine e, bu e, bugün kutlanmış olan Dünya'da Kadınlar Günü dolayısıyla sekiz Mart'ın tarihçesiyle ilgili bir kısa not aldım ben. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ya da bir diğer adıyla Dünya Emekçi Kadınlar Günü, kadın haklarının dünyanın dört bir yanında büyük etkinliklerle gündeme geliyor. Ve e, ne zaman başladığına ilişkin de e, Dünya Kadınlar Günü'nün kökleri işçi hakları hareketiyle hareketine dayanıyor Saye Hanım. sekiz Mart'ta Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kadınlar Günü olarak kabul ediliyor. Bugün neredeyse tüm dünyada ses getiren eylemlere sahne olan sekiz Mart'ın tohumları bin dokuz yüz sekiz yılında New York'ta on beş bin çalışan kadının daha kısa mesai süreleri, daha yüksek maaş ve seçme hakkı talep etmesiyle başlamıştı. Bir yıl sonra Amerika Sosyalist Partisi sekiz Mart Ulusal Kadınlar Günü ilan etmişti. Bu özel günü uluslararası hale getirme fikri ortaya atan ilk kişi ise Clara Zetkin idi ve e, Dünya Kadınlar Günü dünyanın çeşitli yerlerinde kutlanıyor. E, sadece altı ülke kadınlara eşit ekonomi haklar veriyor. Türkiye seksen beşinci sırada yer alıyor bu haklar e, arasında. Bununla ilgili de bir e, notumuz vardı. Dolayısıyla e, İngiltere'de e, durum bu. Şu anda Dünya sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü İngiltere'de de kutlanıyor. E, benim e, İngiltere'den aktaracaklarım bunlardı ve e, burada e, İngiltere'nin tarihi Tower Bridge Köprüsü üzerinden bu yayını yaptık. E, umarım beğenmiştirsiniz. İzleyicilerimize de e, buradan aktarmış olduk. Sizin soracağınız başka bir şey var mı Saye Hanım?
Ee, kadın hakları ile ilgili e, Türkiye'nin seksen beşinci sırada olduğunu söylediniz.
Evet.
Peki bu, bu bizim gündemimizde mi? Neler konuşuluyor? Londra'da Dünya Kadın Günü nasıl kutlanıyor?
Şimdi Dünya Kadın Hakları Günü Londra'da da etkin bir şekilde e, çeşitli etkinliklerle kutlanıyor ama koronavirüs nedeniyle e, bu o etkinlikler biraz e, gölgede kalıyor. Sadece İngiltere e, Türk Kadınlar Platformu var.
İngiltere Türk Kadınlar Platformu Başkonsoloslukla birlikte bir etkinlik düzenledi. Ee, sanırım şu saatlere denk geliyor ve orada Dünya Kadın, Dünya Kadın Hakları ile ilgili e, sempozyum oluyor. Başkonsolosumuz konuşuyor ve diğer önde gelen yetkililer konuşuyor. E, bu, bu şekilde bazı sempozyumlar yapılıyor, online sempozyumlar yapılıyor. Bunun dışında da yine çeşitli etkinliklerle belediyelerin ve diğer sivil toplum kurumlarının yapmış olduğu çeşitli etkinliklerle bir şekilde farkındalık oluşturuluyor.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Karakaş katılımlarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize ve tüm kadınlarımıza Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi yayınlar diliyorum. Bütün konuklarımıza da sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Bizden de Londra'ya kucak dolusu selamlar, sevgiler, iyi akşamlar. Biz çiçek değil, huzur istiyoruz. Biz çiçek değil, saygı istiyoruz. Dünyanın bütün çiçekleri sizin olsun. Biz kendi haklarımızı istiyoruz. Biz bugün çiçek değil, yaşamak istiyoruz. İyi akşamlar efendim.